Şehirde değişim ve dönüşüm projelerini sürdüren Düzce Belediyesi mevcut logosunu yenilemeye hazırlanıyor. Daha modern hatlara sahip, sadeleştirilmiş, şehrin kimliğini, renklerini ve kültürünü yansıtacak olan yeni logo için çalışmalar titizlikle sürdürülüyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce'nin çehresini değiştirecek projelerini açıklarken kurum kültürünü de geliştirmek adına girişimlerini sürdürüyor. Bir yandan değişim ve dönüşüm projeleri devam ederken diğer yandan da Düzce Belediyesi'nin görsel ve kurumsal kimliğine ilişkin çalışmalar titizlikle yürütülüyor. Saygın ve köklü bir kuruluş olan Düzce Belediyesi mevcut logosunu değiştirmeye hazırlanıyor. Bilinen tarihi milattan önce 1390 yıllarına kadar uzanan şehrimizde kültürümüzü yansıtacak, modern hatlara sahip ve Düzce halkının da gücünü simgeleyecek olan yeni logo için çalışmalar devam ediyor. Başkan Özlü, Düzce Belediyesi olarak marka değeriyle ilgili de stratejik çalışmalar yapıldığını, görsel ve kurumsal kimlik kılavuzu hazırlıklarının devam ettiğini söyleyerek Düzcelilerin ve çalışma arkadaşlarımızın desteğiyle şehrimizde başarılı işler yürütüyoruz. Bu projeleri yürütürken belediyemizin görsel ve kurumsal kimliğine ilişkin çalışmaları titizlikle sürdürüyoruz. Bu doğrultuda belediyemizin mevcut logosunu değiştirmeye karar verdik. Uzun süren titiz çalışmamızın sonucunda yeni logomuz için 3 ayrı firmayla tasarım çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Logomuzla birlikte projelerimizde lider, iyimser, dayanışma içinde olan ve değer yaratan bir belediye olma algımızı güçlendirmeyi hedefliyoruz dedi. Düzce Belediyesi'nin yeni logosunun seçilerek Ramazan Bayramı'nın ardından lansmana çıkması bekleniyor.